Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu referandum meselesiyle ilgili neden hayır dediğimizi açıklamak istiyorum. Çünkü malız arkadaşlar, geri zekalıyız biz. Türkiye'nin koalisyonlarla yönetilmesini istiyoruz. Çünkü ülkeyi tek bir kişinin, tek bir akıldan, çift başlılık olmadan yönetmesini istemiyoruz. Erdoğan 15 yıldır istediği her şeyi yapamadı. Her şeyi engelledik biz. İmam Hatipleri açtırtmadık falan filan. Inter Milan ama eğer başkan olursa yapacak bunları. İmam Hatipleri açacak. İşte HSYK'yı bağımsız hale getirecek. Onun dışında enflasyonu belli bir seviyeye getirecek. Devalüasyonları engelleyecek. Köprüler yapacak. İşte tüp geçitler yapacak. Her ile üniversite açacak. Üniversite sayısını 2-3 katına çıkaracak normal olduğundan. Yani eğer Erdoğan Cumhurbaşkanlığı, partili Cumhurbaşkanlığı sistemini getirirse bunları yapabilir. Türkiye'nin döviz rezervini yükseltebilir. Olmasın istiyoruz biz. Bunların hiçbiri olmasın. Çift başlık olsun, koalisyonlar olsun. Yani onun için hayır diyoruz. Yani her türlü sıkıntı olsun ama biz özgür yaşayalım, laik olalım, İmam Hatipler olmasın falan filan. Anladınız mı? O yüzden hayır diyoruz. Teşekkür ediyorum.